Biz de sizin gibi talebeyiz. Hocam şu kitap okunur mu? Hocam bu kitap okunur mu diye soruluyor. Şimdi size birisi, hocam Kur'an okuyabilir miyim? Hocam sünnet, hadis kitapları okuyabilir miyim diye sorar mı? Hiç soranı gördünüz mü? Ben de görmedim. Ama bana falanın kitabı filanın kitabı. Ya falanın kitabı filanın kitabını okuyun mu diye soran adama ben ne düşünüyorum biliyor musun? Bütün gelen vahyi okudu, bitirdi bu adam. Tamam mı? Okuyacak hiçbir şey kalmadı. Hepsini hıfzetti, hafız oldu. Bunun yanında şunu da okuyayım. Ben bunu anlıyorum. Siz ne anlıyorsunuz? Başka anlaşılacak bir şey yok değil mi? Öyleyse birine bir soru sorduğumuzda da dikkat edelim. Peygamberin sana söylemiş. Ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Kevser havuzuna kadar birbirinden ayrılmayacak. Bunlara sarılan da asla dalalete düşmeyecek. Bitti. Ama bunun dışında bir şeylere yeltendiği zaman insan, işte Emine Şenlikoğlu'nun bilmem ne kitapları, Şule Yüksel Şenler'in bilmem ne sokakları, bilmem neyin bilmem neleri, ortada elbisenin nakışı eskiyip gittiği gibi İslam ne yapıyor? Gidiyor. Aha narsızlar, nursuzlar, ocular, bucular, Süleymancılar varlar. Hani lan Müslümancılar? Var mı öyle bir şey? Yok. Kalmamış.